Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusuyla Türkoğlu sosyal medyada yepyeni bir paylaşım etti. Başarılı ve güzel oyuncunun güzel paylaşımını kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, güzel oyunçusu da Türk oğlundan gələn yepyeni paylaşımları anında görmək istəyirsinizsə kanalıma abunə olub bildirimləri açıb qoymayı unutmayın, lütfən. Umarım videonu sonuna qədər izləyirsiniz. Şimdi ilk bəndən bu qədər olsun. Sağlıq qalın, kanalımı izləmədə qalın.